Günaydın dostlarım. Bugün e, hipoterapi merkezine geldik. Burası Ankara'nın Çubuk ilçesinde bir yer ve benim eski liseme çok yakın. <laughs> Hemen lisemi de görebiliyorum şuradan. Şimdi ergoterapiyi daha bilmiyoruz. Hipoterapi ne diyeceksiniz. Hipoterapi ergoterapinin bir alanı, aslında bir terapi yöntemi. Genelde çocuklarla e, hipoterapi yapıyoruz. Atlar e, bence çok, <laughs> bencesi yok. Çok terapötik hayvanlar. Yani onların yüksekliklerinden, sıcaklıklarından, kalça hareketlerinden yararlanarak e, otizmli, Down sendromlu bu gibi e, hastalıklara sahip çocukların gelişimlerini ilerletiyor. Ama tek başına bir terapi yöntemi olarak kullanamıyoruz. Sadece diğer terapilerin yanında ek olarak kullanabiliyoruz. Evet, şu an çok güzel bir yoldan <laughs> geçiyorum. Ee, şimdi seansları izleyeceğiz ama maalesef seanslarda yaptığımız uygulamaları çekemem. Çünkü e, bu işi videolardan görüp yapmaya çalışan insanlar oluyormuş. E, böyle bir iş değil. İç, işin içeriğini, e, anatomisini, fizyolojisini bilmek gerekiyor. O yüzden sadece atları, böyle mekanı falan gösteririm. Bayağı güzel bir yer bu arada. Sincap falan gördüm. Bir daha görürsem çekeceğim.
Korkmaz. Şu şekilde tutabilir. Gel. Şuradan tut.
Ben tutabilirim.
Sert tuttuğun anda şöyle alt.
Ya <laughs> çok tatlı.
Aşırı güzel bir şey. Gelsene.
Çok tatlı atlar vardı. Pişmaniye, pamuk. Ondan sonra bir tane daha vardı. İsmini unuttum. Bayağı bir sevdim. Evet, genel olarak çok güzel bir gündü. Ben bile şu an hani kendime terapi yapmış gibi huzurlu bir şekilde buradan ayrılıyorum. Çok kısa bir video olduğunun farkındayım ama devamlılığı sağlamak açısından, çünkü her hafta video yapmaya çalışıyorum. Böyle bazen kısa videolar gelebilir, bazen upuzun <laughs> videolar gelebilir. Bunlara hazırlıklı olun. Ee, <laughs> hala abone değilseniz de artık yani bir zahmet lütfen.
Burası aynı zamanda benim lisemin olduğu yer. Hem Albü'nün biraz daha ilerisinde kalıyor. Çubuk Fen Lisesi. Onu da videonun bir köşesinde belirtmek istedim. Çünkü yani yıllarım geçti orada. İki yıl. <laughs> Az değil ve güzel anılarım vardı. Burada da gelince orayı da hatırlamış oldum. Çünkü okula giderken bu e, köy gibi bir yoldan geçmemiz, bilmiyorum, geçmişe dönüp baktığımda güzel bir duygu. Burası da bana o anıları canlandırdı. <laughs> Kaç tane ayakkabı eskittik o yollarda bilmiyorum ama gerçekten e, geriye dönüp baktığımda güzel şeyler kalmış. Benim bayağı bir konuşasım var ama ne konuşmak istediğimle ilgili hiçbir fikrim yok. Şu an aklıma gelen şeyleri <laughs> söylüyorum. Bugün yaşadığım duyguları o zaman aktarayım. Bugün aşırı huzurlu hissettim. E, atlar beni sakinleştirdi ve evden çıkmadan önce de kedimi çok fazla <laughs> sevdim, kucakladım falan. Onun mırıltısı, atların böyle atlarla aramızdaki bağ, gerçekten hayvanların e, terapötik anlamda kullanılması <laughs> o kadar doğru ki yani. O kadar doğru bir şey yapıyorlar ki şu an onu fark ettim. Eğer çocuklarınıza e, sevgiyi, bağ aşılamak istiyorsanız gerçekten evinize bir kedi alın. E, bir at çiftliğine götürün. Ne bileyim, civcivlerle falan ilgilensin. Güzel bir tecrübe bence.
Çıkmadı.
<laughs> Sultan Nur Karadaş.
Evet.
E, Nur ayrı olacak.
Yanlış mı yazdım?
Evet o. <laughs> Aa, teşekkür ederim.
<laughs> Bir şey değil. Allah'a emanet ol.
Çok sağ ol abla.
Her zaman beklerim.
Kolay gelsin. Evet. Yes, artı bir abone. <laughs> Öyle. Hoşçakalın.